Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere hayat enerjinizi ve genel sağlığınızı etkileyen çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Testosteron. Testosteron denilince aklınıza sadece erkeklik hormonu gelmesin. Kadınlar için de oldukça önemli. Düşük testosteron seviyesi, yorgunluk, halsizlik, cinsel isteksizlik, depresyon ve hatta kemik erimesi gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Ama endişelenmeyin, doğru beslenmeyle testosteron seviyenizi doğal yollarla desteklemek mümkün. Bugün sizlere testosteron seviyenizi artırabilecek 10 harika yiyecekten bahsedeceğiz. Bu yiyecekler sağlıklı yağlar, proteinler, vitaminler ve mineraller açısından zengin besinlerden oluşur. Bu süper yiyecekleri günlük beslenmenize ekleyerek vücudunuzun doğal testosteron üretimini destekleyebilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için her zaman dengeli beslenmek, düzenli egzersiz yapmak ve stresten uzak durmak çok önemlidir. Şimdi bu mucizevi yiyecekleri keşfetmeye hazır olun. Hadi başlayalım. Yumurta, yüksek kaliteli protein, sağlıklı yağlar ve D vitamini deposudur. Testosteron üretimini destekler. Somon, ton balığı ve sardalya gibi yağlı balıklar, omega 3 ve D vitamini ile testosteronunuzu yükseltir. İstiridye, karides, yengeç gibi kabuklu deniz ürünleri çinko zengini olup testosteron üretimi için olmazsa olmazdır. Bölüm 4. Demir yumruk, kırmızı et. Kırmızı et, özellikle de sığır eti ve karaciğer, çinko, demir ve B12 vitamini ile testosteronunuzu destekler. Bölüm 5. Enerji bombası, kuru yemişler. Badem, ceviz, fındık gibi kuru yemişler, sağlıklı yağlar, magnezyum ve E vitamini ile hormon dengenizi korur. Bölüm 6. Yeşil mucize, yeşil yapraklı sebzeler. Ispanak, roka, pazı gibi yeşil yapraklı sebzeler magnezyum deposudur ve testosteron seviyelerini artırır. Avokado, sağlıklı yağlar, B vitamini ve E vitamini ile testosteron üretimini destekler, kahvaltılara renk katar. Chapter 8. Sıvı altın zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı. Zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı, içerdikleri sağlıklı yağlar ile testosteron üretimini destekler, lezzete lezzet katar. Chapter 9. Küçük dev sarımsak. Sarımsaktaki allicin maddesi kortizol seviyelerini düşürerek testosteron üretimini artırmaya yardımcı olur. Chapter 10. Tatlı keyif, bitter çikolata. Bitter çikolata magnezyum ve antioksidan içeriğiyle testosteron seviyelerini artırır, tatlı krizlerinizi sağlıklı bir şekilde bastırır.
Evet değerli izleyicilerim, bugün sizlere testosteron seviyenizi doğal yollarla artırmanıza yardımcı olabilecek 10 süper yiyecekten bahsettik. Bu yiyecekleri düzenli olarak tüketerek daha enerjik, sağlıklı ve mutlu bir yaşama adım atabilirsiniz. Unutmayın, bu yiyeceklerin etkili olabilmesi için dengeli bir diyet, düzenli egzersiz, yeterli uyku ve stres yönetimi de önemlidir. Sağlığınız her şeyden önemlidir. Kendinize dikkat edin. Eğer ciddi bir hormon düşüklüğü sorununuz varsa bir doktora başvurmanız önerilir. Sağlıklı günler dileriz.